Hükümetleri tasarruf önlemlerine ve bütçe kesintilerine zorlayan mali kriz bin dokuz yüz doksan dört yılından beri ilk kez savunma harcamalarının düşmesine yol açtı. Merkezi İsveç'in başkenti Stockholm'da bulunan Uluslararası Barış Araştırma Enstitüsü'nün yayımladığı rapora göre iki bin on bir yılında devletlerin silahlanma için harcadıkları rakamda iki bin on yılına oranla yüzde beşlik bir düşüş görüldü. Yeterli veri bulunamadığı için Çin'in dahil edilmediği araştırma iki bin on bir yılı içinde küresel bazda üç yüz yedi milyar euroluk silah satışı gerçekleştiğini gösteriyor. yüz büyük silah şirketinin incelendiği araştırmaya göre dünya silah pazarının yüzde altmışını Amerika Birleşik Devletleri elinde bulundururken yüzde otuzu Avrupalı şirketlerin kontrolünde bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan ve Irak'taki askerlerini geri çekmesinin yanı sıra Libya'ya uygulanan silah ambargosunun da küresel silah pazarına olumsuz yansıdığı tahmin ediliyor. Öte yandan küresel bazdaki düşüşe rağmen Körfez ülkelerinin savunma harcamalarındaki artış dikkat çekiyor.